Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Cümleten selamünaleyküm dostlar. Kritik son dakika haber. İsrail Katar'ı vurdu. Yaklaşıyor, yaklaşmakta olan. Haydi bakalım. Ziyonlar iyice azıttı, Ziyonlar iyice kudurdu ve son saldırıları Katar'a. Ne oldu ne bitti? Detaylara bakıyoruz. Buyurun video dostlar. İsrail Katar'da Hamas yetkililerine suikast girişiminde bulundu. Jerusalem Post'un haberi ve tabii son dakika olaraktan tüm kanallar bu haberi verdi. Katar'ın başkenti Doha'ya İsrail jetleri saldırı gerçekleştirdi. Evet, jetlerle hassas bir operasyon yürüttük diyor İsrail. Bu saldırı nasıl olur? Katar'ın hava sahası Amerika tarafından korunmuyor mu? Patriot hava savunma füze sistemleri, işte ileri seviye radarlar falan. Evet, korunuyor. Dedik ya, kim koruyor? Amerika koruyor. Amerika işte böyle koruyor. Bu saldırıda peki Hamas yetkilileri bir sıkıntı oldu mu? İddia şu ki bir sıkıntı yok. Sadece yardımcılar hayatını kaybetti. Yani oradaki görevliler hayatını kaybetti. Ama iş esas boyutta Türkiye'ye verilen en net mesaj olarak yorumlanıyor Orta Doğu uzmanları tarafından. Tabii İsrail bu haberi, İsrail destekli kamuoyu bu haberi aynen şöyle veriyor. Sıra Katar'dan sonra Türkiye'de. Doha'dan sonra İstanbul'da, Ankara'da. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Parmakları çıtlatma zamanı. Haydi bakalım. Bu normal şartlarda savaş sebebi. Katar-İsrail arasında savaş sebebi. Ama Katar şimdilik kınamakla yetiniyor. Maalesef. Durum böyle. Burası saldırının gerçekleştiği bina. Burada Hamas yetkilileri toplantı esnasında İsrail jetleri tarafından Katar hava sahasına girmeyen İsrail jetleri tarafından vurulduğu iddia ediliyor. Ya da Katar hava sahasına girdi. Amerika radarları çalıştırmadı, devreye almadı. Amerika hava savunma füze sistemlerini devreye almadı. Patriotları, diğerlerini ve İsrail jetleri, İsrail F-35'leri bu saldırıyı gerçekleştirdi. Şimdi burada Katar kınadı. Kınadık. Yani ilk etapta Katar doğrudan İsrail'e savaş açmaz. Ama ne var? Türkiye, Katar, Suriye geniş ölçekli daha da büyük bir operasyonlar sinyali Türkiye, Türk devleti tarafından, Türk devlet aklı tarafından en büyük planlama vakit geliyor.
Daha geçtiğimiz aylarda Amerikan Başkanı Trump, Katar, işte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri buraları ziyarette bulunmuştu. Bayağı bir parasını alıp gitmişti. Fidyesini, haracını alıp gitmişti. Amerikan korumasındaki Katar ve hatta ki Katar Trump'a 400 milyon dolar değerinde bir yolcu uçağı hediye etmişti. Başkanlık uçağı yapılsın diye. Trump buna çok sevindiydi. İsrail'in elinde öyle bir koz var ki Trump'la ilgili. İsrail'in elinde öyle videolar var ki Trump'la ilgili. Trump buna ses çıkaramıyor. Trump Katar bile sattı. Durum açık ve net ortada. Katar'ı satan başkalarını haydi haydi satar. Katar Türkiye'nin Arap Yarımadası'ndaki uç beyi. Katar'da ayrıca Türk üssü de var. Bu saldırı Türk üssüne yaklaşık 20 kilometre mesafede gerçekleşti. Peki Türk savaş uçakları, Türk radarları bunu görmedi mi? Şimdi bizim orada bulundurduğumuz sistemler Katar ve Amerika. Maalesef Arap ülkelerin hepsi Amerika'nın kontrolünde. İzin verdiği ölçüde Türkiye Katar'da savaş uçakları bulunduruyor ama Katar devletinin Amerika'dan, Katar Amerika'dan bilgileri alıyor, radar bilgilerini Türkiye'ye veriyor. Katar Amerika'dan radar bilgisi almadı ki Türk uçaklarına versin, Türk üssüne versin. Anladınız mı durumu? Ve hatta ki saldırı öncesi yaklaşık yarım saat önce Katar F-15'leri, evet Katar'ın elinde F-15'ler de var. Bunlar havada tatbikat yapıyorlardı. Ve hatta ki İngiltere kargo uçağı da, İngiltere tanker uçağı da bu tatbikattaydı. Şu Lion 03 yazan İngiliz tanker uçağı, bakın Katar'ın hava sahası içinde ve hava sahası dışında baya bir uçmuş. Diğer taraftan Ebabil savaş uçağı, Katar'ın savaş uçağı, o da Katar semalarında uçuş gerçekleştirdi. Burada tabi Amerika'nın kargo uçakları falan yoğundu hava sahası. Ardından tatbikat bitiyor. Katar savaş uçakları iniyor. İngilizler deniyor ve ardından saldırı gerçekleşiyor. Peki şu söyleniyor. Katar savaş uçakları hemen havalanıp ya da Katar'ın yerdeki füze sistemleri, sadece Katar'ın kullandığı, Amerika'nın değil, Katar'ın kullandığı füze sistemleri niye ateşlenmedi? Dediğimiz gibi başta gelen uçakları dost uçağı olarak görüyor Katar Hava Kuvvetleri, Katar Hava Savunma Füze Sistemleri. İsrail uçağı geliyor, dost olarak görüyor. Kitlenemiyor, vuramaz. Çünkü uçak Amerikan yapımı F-15. Çünkü yerdeki hava savunma füze sistemi Amerikan. Patriot vuramaz. Dost olarak görüyor. İşte Türkiye'nin daha düne kadar en büyük sıkıntısı buydu. Elimizdeki F-16 savaş uçakları karşıdan gelen bize göre düşman ama Amerika'nın girdiği programlarla beraber dost olarak gözüken uçaklar vardı. Yunan uçağı, İsrail uçağı, Amerikan uçağı, Fransız uçağı. İstediğimiz zaman dost, istediğimiz zaman düşman görme yetkisi bizde değildi. Amerika'daydı.
Ve Türkiye son özgür sistemiyle beraber F-16'ları artık tamamen biz hangi ülkenin uçağı dost, hangi ülkenin uçağı düşman olarak kendimiz belirleyebiliyoruz. Katar'da henüz bu yok. Daha o seviyede Katar tamamen Türk devletinin, Türk ordusunun himayesinde, kontrolünde maalesef değil. Çünkü Amerika'nın Orta Doğu'daki en büyük askeri üssü Katar'da. Amerika Katar'a çöktü, emcüklüyor. Kovduğumuz zaman ondan sonra o vakit, o sıra gelecektir. Katar'ın tamamen askeri yapılanmasını baştan aşağı Türk ordusu yapılanması şeklinde inşallah tekrar düzenleyeceğiz. İşte İsrail'in saldırı esnasında, Katar'ın başkenti Doha'daki saldırı esnasındaki video kaydı tam buraya vurdu. Gökdelenden çekilen o anlar cep telefonuyla çekildi. İsrail bakalım esas hedefi olan, esas hedefim dediği ve İsrail kamuoyunun habire pışpışladığı o vakit geliyor. İşte o manşetlerden biri İsrail gazeteci Meir Masri yaptığı açıklamada bugün Katar, yarın Türkiye, İsrail terörle mücadele ediyor dedi. Hamas'ın eski lideri İsmail Haniye İran'da, İran'ın başkenti Tahran'da İsrail tarafından maalesef şehit edilmişti. İran'a güvenen, Perslere güvenen her daim cızçıplak ortada kalır. Hamas'ın içindeki bir klik maalesef Pers aklıyla iş yaptı. Türk devleti onlara dedi ki 7 Ekim'de 3 sene önce iddia böyle, bekleyin biz iyice tam bağımsız şekilde teknolojide tam bağımsız şekilde gücümüzü elimize alalım. Ondan sonra biz haydi dediğimizde Libya'dan Filistin'e, Batı Şeria'dan Gazze'ye, Suriye'den Somali'ye, Katar'dan Kafkasya, Balkanlar, Kıbrıs her tarafta aynı anda tam bir güç gösterisiyle beraber düşmanlarımıza diz çöktüreceğiz. Bekleyin dediydi. Fakat Hamas'ın içindeki bir klik ne yaptı? Pers'in aklıyla iş yaptı. Maalesef acele etti. 7 Ekim olayları işte 3 sene önceki yaşanan Hamas'ın İsrail'e ilk olarak yaptığı saldırı ardından gelen bugüne gelen süreç. Ve orada İran'ın başkenti Tahran'da maalesef İsmail Haniye şehit edildi. Teşekkürler İsrail ordusu. Sırada İstanbul paylaşımı yine İsrail destekli kamuoyunda bu şekilde, sosyal medyada bu şekilde paylaşıyorlar. Hani dedim ya Hamas'ın içinde bir klik Pers aklıyla iş yaptı. Çünkü Perslerin oraya yerleştirdiği yıllardır içinde bulunan, belki 20 yıldır 30 yıldır içinde bulunan klik bu süreci başlattı ve İsrail'in istediği oldu. Ziyonların istediği oldu. Dediğim gibi Türk devleti iddia şu şekilde: bekleyin 2030'lar 2035'ler, ondan sonra gücümüzü ortaya koyduğumuz zaman zaten düşman ağzını açamaz diyorduk.
Bu süreç gelindi. Türkiye mi sırada? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Katar'a bu saldırı gerçekleşti. En başta dediğim gibi Katar kınayacak, karşılık vermeyecek. Yani bir savaş açma saldırı değil ama ne yapacak? Katar, Suriye, Türkiye ekseninde daha da güçlenen bir bağ göreceğiz. Katar'ın milyarlarca doları Suriye'ye akacak. Katar'ın milyarlarca doları dolaylı olaraktan Türkiye'ye akacak. Katar'ın milyarlarca doları, evet, daha seri şekilde üretim, daha seri şekilde Türk devletinin ortaya koyacağı Türk teknolojiler, daha seri şekilde Suriye'nin silahlanması, daha seri şekilde Libya'nın silahlanması, daha seri şekilde Kıbrıs'ta silahlanma, Somali'nin silahlanması, bakın Sudan'ın silahlanması, bunlar hepsi peşi sıra olacak. Katar madem öyle işte böyle ortaya net bir mesaj. Tabii burada Arap ülkeleri de, Amerika'ya güvenen Arap ülkeleri de, İsrail ile İbrahim Anlaşmaları yapan Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn'de, diğer taraftan Amerika'ya güvenen Suudi Arabistan falan. İyice ama iyice şunu akıllarına alacaklar. Biz bunlara güveniyoruz ama bunlar bizi cızçıplak Katar'ı ortada bıraktıkları gibi bırakacaklar. Onun için Türk devletiyle işbirliği yapmalıyız. İstesek de istemesek de. Şimdi maalesef şöyle bir durum var. Arap ülkelerinde Türk fobisi var. Malum yüzyıllarca buraları biz yönettik. Biz idare ettik. Hamisi bizdik. Bizim kontrollerimizdeydi. Osmanlı, Büyük Türk Devleti dağılınca onlarca devletçik ortaya çıktı. Yüzyıllarca böyle devletçikler yoktu. Hepsi bizim bir valiyle yönettiğimiz yerlerdi. Arap ülkelerinin lideri pozisyonunda olmaya çalışan Suudi Arabistan ve hatta Mısır. Bunlar Türkiye ile aynı yola girerlerse, bizim koyduğumuz kıstaslarda yola girerlerse Katar'ın başına gelen onların başına yine gelecektir de güç birliği daha da sağlanmış olunur. Bakalım ne olacak. Ama Suriye, Türkiye, Katar çok daha yüksek seviyede hazırlanın dostlar. İsrail'in saldırı gerçekleştirdiği Hamas yetkilileri en son Türkiye'de Sayın Erdoğan'la Hakan Fidan ve Türk yetkilileriyle görüşme yapılmıştı külliyede. Halit Meşal. Diğer taraftan bu isimlere İsrail toplu halde saldırı gerçekleştirdi. Hani Trump'tan gelen işte Hamas'a son çağrımdır, bu barış teklifini kabul et. Ve İsrail evet biz kabul ettik minvalinde Trump'ın çağrısını kabul ettik. Trump'ın barış teklifini kabul ettik açıklaması gelmişti. Ardından Hamas bugün Katar'da toplantı yapıyordu ve Hamas yetkilileri Türkiye'den Katar'a gitmişti. MİT onları tabii koruyor. MİT tabii onların olası bir tehlikeye karşı gerekli tedbirler alıyor. Öncesinde, gün öncesinde, gün sonrasında, hafta öncesinde, hafta sonrasında.
İsrail'den kalkan F-35'lerin Katar'a yöneldiği Türk radarları tarafından tespit edildiği ve ardından acilen Katar'a bu bilgiler aktarıldığı ve Hamas yetkililerin daha toplantı yerine ulaşmadan geri döndü. Diğer güvenli alanlara gittiği, MİT tarafından, Türk devleti tarafından sağlanan güvenli alanlara gittiği iddia edildi. İsrail jetlerinin boş yerleri vurduğu ortaya çıktı. Tabi doğru değil, ilerleyen saatlerde, günlerde ortaya çıkacaktır. Eğer ki bunlardan birine bir sıkıntı geldiyse doğru değil. Eğer ki bunlardan birilerine bir sıkıntı gelmedi, kurtuldularsa demek ki bu iddia doğru. Bakalım ne olacak? Eğer ki Türkiye, Türk teknolojileri F-35'leri görecek radar sistemlerini yaptıysak, yaptık Allah'ın izniyle, çünkü Dışişleri Bakanlığı'ndan böyle bir açıklama yapılmıştı. İran'a yapılan o saldırı zamanında hatırlayın dostlar, 12 günlük İran-İsrail savaşında Türk radarları yine İsrail F-35'lerinin yerini tespit etti. Hani kolay mı? F-35'ler görünmez uçaklar, süper teknolojiyle donatılmış uçaklar, kolay değil ama bir şekilde bu işi çözmüşe benziyoruz. İnşallah öyledir. Peki yakın zamanda mı tespit etti? Yani uçaklar Katar'a gelmeden önce mi, yoksa uçaklar Katar'a geldiği zamana yakın mı tespit edildi? Artık orası devletimiz bilir. Öyle bir durum olabilir. Geldiğine yakın tespit etmiş olabilir ya da öncesinde, bilmiyoruz ama Türk devletinin korumasındaki misafirlere İsrail şimdi hedefi Türkiye'ye dikti. Ne diyoruz? Ne kadar kaçsak da yaklaşıyor, yaklaşmakta olan. Haydi bakalım. Hazırız canım, hazırız. Allah'ın izniyle hazırız. Ve dünyadan iki kritik gelişmeyle devam edelim. Nepal'de Z kuşağı isyanı. Z kuşağı Nepal'de isyan etti. Ortalık allak bullak oldu. Nepal'de başbakan istifa etti, bakanlar istifa etti, Nepal meclisi ateşe verildi, bakanlar kurulu falan işte binalar ateşe verildi. Gençlik, Nepal gençliği sokaklarda gösteriler devam ediyor. Nepal'de sıkıntı neydi? Hindistan, Çin. Ne oluyor? Açalım haritayı. Nepal'de Hindistan-Nepal gerilimi vardı. Diğer taraftan Çin Nepal'i destekliyor. Nepal, Çin, Hindistan çok farklı durumlar ortaya çıktı. Tam da Pakistan, Bangladeş arasında Nepal, Çin'le Hindistan arasında Nepal. Bu Nepal, Çin'le de gerilim yok muydu? Z kuşağı Nepal'de ilk isyan ateşini yaktı diyor ilgili haberler. Tabii bu iş buram buram İngiliz kokuyor. İngiliz kokusu var. Uzun bacak İngilizlerin geçtiği yerde hayır yoktur. Gene bakalım hangi değerli maden yatakları çıkacak Nepal'de. Neler çıkacak, neler olacak. Göreceğiz.
Ve Etiyopya Afrika'nın en büyük barajını resmen faaliyete aldı. Büyük Rönesans Barajı. Mısır'ın ve Sudan'ın tepkilerine rağmen, Mısır'ın ve Sudan'ın Etiyopya ile savaşırız demesine rağmen sonunda hizmete açıldı. Etiyopya geri adım atmadı ve bu büyük barajı hizmete aldı. Baraj ki Nil Nehri üzerine kuruldu. Peki Sudan, Mısır niye Etiyopya'ya savaşacak? Dediğim gibi Nil Nehri üzerine kurulan bu büyük Rönesans Barajı Nil'in suyunu önemli oranda tutmaya başladı. Nil'in suyunu tutmaya başlayan bu barajla beraber Mısır'a giden su, Sudan'a giden su azaldı. Tabii burada Türkiye, Mısır, Sudan, Etiyopya arasında arabulucu olma yolunda girişimler vardı, adımlar vardı. Fakat Amerika bu işi engellemeye çalışıyordu. Türkiye'nin bu ülkeleri barıştırmasını engellemeye. Peygamberimiz zamanında işte ilk Müslümanlar, ilk sahabeler Peygamberimizin söylemesiyle, direktifiyle buraya gitmişlerdi. Habeşistan'a sığınmışlardı. Orası Hristiyan bir kral tarafından yönetiliyordu ama adaletli bir Hristiyan kraldı, adil bir Hristiyan kraldı ve Müslümanlar ilk sahabeleri müşriklere teslim etmediydi. Şimdi işte o günden bugüne Habeşistan, Etiyopya hiçbir Avrupa ülkesi tarafından sömürülmeyen çok güçlü, yani böyle savaşçı bir milletin insanların bulunduğu yer. Bizim de aramız çok iyi Etiyopya'yla, bizim aramız Sudan'la da çok iyi. Barıştırmalıyız. Bizim aramızda Mısır'la iyi olmaya çalışıyoruz. Somali'nin kenarında Etiyopya ve hatta ki Etiyopya Somali savaşının eşiğine gelmişti. Yani çok karmaşık bir durumun içinde yeni bir karmaşık. Afrika'da, Afrika'nın en büyük hidroelektrik santrali olan Büyük Hedasi Barajı, Rönesans Barajı açıldı. Türkiye inşallah bu sorunu da çözeceğiz. Haydi bakalım dünyadan haberler, haberler üstünde neler oldu, neler bitti. Bilal Feyza sizler için dünyadan haberler anlatmaya aktarmaya devam edeceğim inşallah. Ama en kritik haber İsrail'in Katar'a saldırısıydı. İsrailler diyor ki, İsrail kamuoyu, sırada Türkiye var, İstanbul var, Ankara var. Biz de tıpanız yiyorsa gelin diyoruz. Buzuyu yeten gelsin. Bir şehit olur, bin doğarız. Ama ve lakin doğru bildiğimiz yoldan asla asla geri durmayız. Sizler sığınacak ağaç arkası aramaya başlayın. Kurdun dişine kan değdi mi artık geri dönüşü yok. Kılınç kanından çıktı, omuzlarında baş bırakmayız. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.